Merhaba arkadaşlar. Bugün fiziğin doğası konusunda birlikteyiz. İlk etapta fiziğin alt alanları. Birinci alt alanımız mekanik. Mekanik ne ile ilgilenir? Hareket, dinamik, iş, enerji. Mekanik bunlarla ilgilenir. Fakat beklediğimiz soru tipleri hani mekanik ne ile ilgilenir değil. Hani diyelim ki üniversite sınavını kazandın. Ailen de sana bir araba alayım dedi. Arabaya bindin, kırmızı ışığı gördün ve frene bastın. Ne kadar sürede duracağını hesaplayan fiziğin alt alanı mekaniktir. İkinci alt alanımız ise optik. Optik deyince aklımıza tek bir şey gelecek. Işık. Şimdi optik ne ile ilgilenir diye bir sorudan ziyade uzun paragraf sorusu olmasını bekliyoruz. Mesela bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında gönderilen, uzaya gönderilen Hubble Uzay Teleskobu şu ana kadar astronomi ile ilgili bildiğimiz bilgilerin tek başına yüzde doksan dokuzunu tek başına Hubble Uzay Teleskobu elde etmiştir. Buna göre teleskop uzayla ilgili, evrenle ilgili bilgileri toplarken hangi fiziğin alt alanından yararlanır dediğimizde burada cevabımız optik olacak. Çünkü teleskoplar evrenden bize gelen, uzayın değişik bölümlerinden bize gelen ışıktan yararlanarak e, data toplar. Diğer bir alt alanımız ise elektrik. Elektrik deyince aklımıza akan ya da akmayan yükler gelecek. Yük deyince elektrik aklımıza gelecek. Mesela hani gelecek olan soru tiplerinden birisi şöyle olabilir. Yine uzun paragraf şeklinde olması bekleniliyor. Diyelim ki Keban Barajı'ndan üretilen elektrik batı kısımlarına gelirken yüksek volt düşük akım üretilir ya da işte düşük akım böyle tellere verilir. İşte bu hesaplamaları yapan fiziğin hangi alt alanıyla ilgilenir dediğimizde cevabımız elektrik olacak. Termodinamik de diğer fiziğin alt alanıdır. Termodinamik deyince aklımıza direkt ısı gelecek. Yine böyle paragraf tarzındaki sorularda ne olabilir mesela? Diyelim ki Kuzey Kutbu'nda buzullar erirken deniz seviyesi yükseliyor. İşte bunun hesaplamasını hangi fiziğin alt alanı ilgilenir dediğimizde termodinamik olacak. Diğer bir alt alanımız ise katı hal fiziği. Katı hal fiziği fiziğin en bakir alanıdır. Şu ana kadar en az şey bulunan fizik alt alanlarından katı hal fiziğidir. Katı hal fiziği ne ile ilgilenir? Kristal yapılı katıların, kristal yapılı katıların optik, elektrik, manyetik, esneklik Maşallah tahtamız da sallanıyor. Esneklik özelliğini inceler. Yani katı hal fiziği kristal yapılı katılarla ilgilenir. Ama bu katıların çok enteresan yapıları vardır. Genel olarak kristal yapılı katılar düzgün geometrik, moleküler olarak düzgün geometrik yapıya sahiptir. Mesela işte kübik şeklindedir. Diyelim ki şurada molekül var, şurada molekül var, molekül böyle arka arkaya düzgün bir şekilde ve moleküller buralarda böyle e, dizilirler. Böylelikle şuna, e, şuna sahip olmuş oluruz. İşte bir kübik şekilde dizilen milyonlarca, trilyonlarca moleküller arka arkaya. En sonunda bir tane de dönüştürücü, yön verici bir molekül olduğunu düşünün. Ondan sonra bu tarafa doğru böyle moleküller dizilmiş oluyor. Böylelikle aslında belli yerlere değişik moleküller koyarak yapının nasıl olacağını şekillendirmiş oluyorsun. E, bu katı hal fiziğinden yararlanılan en çok alan bilgisayar teknolojisinde, bilgisayar teknolojisinde çok yararlanılır. Yani hard disk teknolojisinde çok fazla katı hal fiziğinden yararlanılır. Elektronikte, elektronikte katı hal fiziğinden çok fazla yararlanılır. Onun dışında şimdiye kadar çok fazla e, böyle katı hal fiziği henüz daha kullanılamadı. Henüz daha geliştirilme aşamasında. Çünkü katı hal fiziğinde on üzeri eksi dokuz metre mertebesiyle, molekül mertebesiyle ilgilenirsin. Dolayısıyla şu an o kesimlere çok fazla aşırı hakim değiliz. Katı hal fiziğinin diğer alt alanlarından birisi nanoteknolojidir. Nano on ön eki on üzeri eksi dokuz metre demektir. E, nanoteknolojiden yararlanarak şu an henüz daha çok fazla şey yapılamadı. Ancak işte şey yapıldı. Nedir o? E, işte kir tutmayan cam ya da toz tutmayan boya. Hani şu an çok fazla şey yapılamadı. Ama ilerleyen zamanda katı hal fiziğinden yararlanılarak e, çok böyle enteresan böyle yapılar yapılması bekleniyor. Mesela katı hal teknolojisinden yararlanılarak e, bir araba yapıldığını düşün. Geri geri giderken e, diyelim arka tarafta bir şeye çarptın. Artık hani bir manyetik düzenek olacak ya da bir düğme olacak. Ne olacaksa işte düğmeye basacaksın. O arabanın göçen yerleri tekrar eski yerine geri gelecek. Böyle olması, katı hal fiziğinin ilerleyen zamanda böyle olması bekleniliyor. Diğer bir alt alanımız ise nükleer fizik. Nükleer fizik atomun çekirdeğiyle ilgilenir. Çekirdeği parçalar ya da birleştirir. Sonucunda nükleer ışınlar ortaya çıkar. Genel olarak nükleer fizikçiler nükleer, nükleer reaktörlerle füzyon tepkimeleri, füzyon tepkimeleri ve radyoaktif Işımalarla ilgilenir. Nükleer fizikçiler genel olarak hani bunlarla ilgilenir. Tabii akıllara gelen sorulardan birisi fisyon tepkimesi ne? Fisyon tepkimesi, fisyon atomun parçalanmasıdır. Genel olarak uranyum çekirdeğine bir tane nötronu bir gönderiyorlar. Etrafa e, parçalanmış çekirdekler ve nötronlar saçılıyor. Nötronlar başka uranyuma çarpıyor. Bu şekilde zincirleme reaksiyon gerçekleşiyor. Füzyon tepkimesi nedir? Füzyon tepkimesi. Genel olarak hidrojen ve hidrojenin birleşip helyuma dönüşme reaksiyonu füzyon tepkimesidir. Diğer bir alt alanımız ise atom fiziği. Atom fiziği yine bu da atomlarla ilgilenir. Daha çok teorik çalışırlar. Teorik olarak çalışırlar. Atomun yapı taşlarını araştırırlar. Atom fizikçileri atomun yapı taşını araştırır. Atomun içinde işte hadronlar var, mezonlar var, leptonlar var. Onlar yan yana duruyorlar, simetrik duruyorlar falan gibi daha çok böyle atomun yapı taşını incelerler.